Arkadaşlar bir makinenin dolumunun güzelliği nasıl anlaşılır? Şöyle anlaşılır. Namludan çıkarken sıfır çıkarıyorsa demek ki arkayı tam dolduruyordur bakın. Dikkatli bakın. Hatta bizim şeyi de açalım. Sokak lambasını da açalım. Bak bu demir kaşık, demir aksamlar. Biraz yağ sıktım. Tabi daha yeni. Yeni olduğu için arkadaşlar böyle ses çıkarması normal. Zamanla aksamlar oturacak yerine. Şöyle. Biraz çalıştığımız zaten video çeken bir dakika bekleyin. Böyle oluyor. Şöyle biraz durduralım şuradan. Kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Dediğim gibi makine doldururken özellikle zoomluyorum burayı göresiniz diye. Bakın ses gitti. Yağlamaktan sonra ses olması normal. Şu an içindeki tütün bir de toz. Ama şurada dikkat edin sıfır çıkaracak. Aksi takdirde makineci değildir o makineyi toparlayan. Bak ben bunu iddia ediyorum. Dikkat edin. İçindeki tütün Adıyaman'ın dökmesi bir de kurumuş tütün. Onun için toza geldiği zaman oldukça şaklıyor. Normaldir bu. Dediğim gibi makine yeni olduğu için, aksamları daha yeni oturmadığı için böyle olması normal. Şuradaki tütünden alıp biraz atayım. Dediğim gibi tütün toz oranı da yüksek, kendisi de ince Adıyaman dökmesi biraz kurumuş burada kala kala. <coughs> Arkadaşlarıma söyleyeyim. Arkadaşlar bak bizim kapıda ödememiz var. Kimseden önceden para istemiyoruz beş yüz haricinde. O da olur ki müşteri cayar. Yolda giderken karar değiştir de masraflar bizden gitmesin diye yapıyoruz. Bunu mecbur yapıyoruz. Daha önce müşteriye direkt yolluyorduk, sorun çıkarıyorlardı. Dediğim gibi makine şurada çıkarırken saçağı yeteri kadar bırakıyorsa ve diğer aksamlar çalıştığı zaman uyum içinde çalışıyorsa sıkıntı yoktur. Değil mi Mehmet, dur karışma. Tekrar devam edelim. Çaycı Memo biraz ortamı karıştırdı. Bakın arkadaşlar dikkatli bakın. Filtre ince filtre elma. Bakın makinede gitgide ses düşecek. Niye? Çünkü aksamlar oturacak yine yani bir iki kartondan sonra artık melhem gibi olacak arkadaşlar bakın. Şöyle göstereyim. Yaptığım sarımlar tamamen fabrikasyon. Bakın. Bir tanesinde arıza bulamazsınız kesinlikle. Biraz daha yapayım. Hani video uzunsa akla uygunluk daha da uzar. Şöyle dediğim gibi tütün hem tekel, dökme, karışık. Sürekli burada toplayıp kutunun içine atıyoruz. Hatta içinde hışıltı sesi geldi. Sanki demir parça taş maş da girdi. Sorun değil. Adaptörümüzde kesme var. Ona da uydururuz.
İnanın sarımlar o kadar güzel oluyor ki ben sürekli sarım yapmak istiyorum ha. Makineden çok sarım yapmak istiyorum diyebilirim. Şu demir kaşıklar zaten bir başka oluyor. Filtre tutucusu eskide adamlar, yani ben yapmadım, onlar yapıyordu. İşte elektrikli bir şeyler koyuyorlardı. Hiçbir alakası yok arkadaş. Tamamen ustalıkla ilgili bu. Benimki manuel. Bütün işlerim manuel. Ama güzel olduktan sonra hatta şuraya biraz yağ sıkarsanız kiris yağı, tereyağı, sana yağı, vita yağı diyelim, eskide vardı, şu an var mı yok mu bilmiyorum. Yani bunları sıkarsanız dahi eskide tıraş ediyorduk arkadaş. Şimdi tıraşa kesinlikle gerek yok. Ne eklemeye ne de tıraşa. Bizi bozar. Biraz daha çalışalım. Atalım tütünümüzü. İnan ki sabaha kadar çalışırım bu makineyle, yorulmam ve makine de hata atmaz. Allah'ın izniyle. İşi bilseniz bazen basit şeylerden dolayı bir şeyler oluyor ama müşteri bana dönüyor, hemen beş dakikada çözüyor. Ben dediğim zaman da bana hak veriyorlar. Tabi adamlar herkes bilmiyor. Bu işi kendileri de haklı. Biz de yirmi dört saat mümkün mertebe telefonumuzu açık tutuyoruz arkadaşlar. Kimse gelip de bizden şikayetçi olmasın diye. Geçen günleri e-mail nedeniyle telefonum kapandı bir gün falan. O da sıkıntı oldu. Bakın toza geldi mi böyle arkadaşlar. Olur, toz fazla iner. Şeyler kesme yapar. Küçük bir müdahale hemen hallolunur. Hatta şu arada şuraya biraz yağ sıkayım, ses çıkarmasın. Nasıl yapalım? Şöyle biraz yağ sıkayım. Yağ güzel oluyor arkadaşlar. Bu ciyak sesi gider. Az bir şey sıkarsanız zaten makara döndüğü sürece yapıştırır orayı. Dediğim gibi filtrelerim bitecek. Bakın arkadaşlar, epey filtre yaptım ama bir tanesi şey olmadı. Boş atmadı veya ziyan yapmadı kesinlikle. Çaycı müdahale etmeseydi belki şimdi bitirmiştim. Bak dikkatli bakın. Ucunu nasıl çıkarıyor arkadaşlar bakın. Sıfır. Bir de bazı arkadaşlar bana diyor ki siz niye açmıyorsunuz falan. Ya açmaya gerek yok zaten işi bilen insan biliyor. Şöyle yapın arkadaşlar. Şöyle yapın. Şöyle. Burayı da açın. Böyle. Kesinlikle ama kesinlikle boş sürmez. Bizim kaşık uzun. Arkaya tütünü sürdüğü sürece filtreyi bu sefer filtre tutucusundan kurtarır. Yani biz bu sistemle çalışıyoruz. Yoksa filtre tutucusu bıraksın diye bir sistem yok. O sürtünmeyle gidiyor arkadaşlar. Bakın arkaya geldiği zaman tütün filtreyi sürüklüyor. Böylelikle arka dolu oluyor. Yani öyle az buz bir şey olmuyor.
Dikkat ederseniz filtreyi taktığım sürece bir tanesini yanlış atmaz. Arkadaşlar dediğim gibi bizim makine hem putonlu hem kollu, e, pardon putonlu, pedallı. Bak şu an tütün bitti. Biraz daha tütün ilave edelim. YouTube'a bir video olsun. Şöyle yapalım. Bu otomatik ayarda çalıştıracaksınız arkadaşlar. Sürekli şurası vurmasın böyle. Bu sıfır konumunda otomatik. Siz bastıkça o çalışır. Vallahi filtre kalmadı. Hah, bu da son makaronumuz. Bu da takmamıştık arkadaşlar. Ağzını bozmuştu. Bunu da böylelikle sıfırlıyoruz. Kesinlikle. Hiçbir şey. Bir tane bak. Şu kadar makaron yaptım arkadaşlar. Görünüyor mu bilmiyorum. Dur şöyle yapayım. Makineyi geri alayım. Şu kadar makaron yaptım. Bir tanesini boşaltsın. Kesinlikle. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.